Dördüncü Murat Han'ın zamanında Köse Mehmet Yeniçeri Ağalığı makamında bulunuyordu. Yapmış olduğu ihmaller sebebiyle pek çok günahsızın kanını döktü. Dördüncü Murat Han asker içerisinde kargaşaya sebep olan ve darbe teşebbüsünde, teşebbüsüne e, sebep olan kişilerin tespit edilmesini istemişti. Yani Köse Mehmet'in vazifesi halka zulmeden ve darbe teşebbüsünde bulunan kişileri tespit etmekti. Köse Mehmet zalimleri cezalandırırken yaş kuru ayrımı yapmadı. Pek çok mazlumun kanını akıttığı rivayet edilir. Son derece kibirli ve Allah'tan korkmaz bir insan olduğu kaynaklarda rivayet ediliyor. Haksız yere bir Müslümanı öldürdüğü zaman e, bu konuda pek bir çekinge göstermiyordu. Bu cinayet ona göre çok basit bir şeydi. Köse Mehmet darbeci komutanları <clears throat> ve fitnebaz kimseleri öldürmeyi başardı. Lakin e, bu faaliyetlerini yürüttüğü esnada pek çok günahsız insanın da kanına girdi. Çünkü yaş kuru ayrımı yapmıyordu. Suçluları cezalandırırken teftiş ve denetlemeyi doğru bir şekilde yapmadığından dolayı mazlum insanların da canını yaktı. Bir Müslümanın hakkına girmekten veya onun kanını akıtmaktan hiçbir çekinge göstermiyordu. Ee, pek çok günahsız insanın canını yakması sebebiyle dördüncü Murat Han onun öldürülmesine ferman, ferman verdi. Ayrıca bu adam e, askeri harekatlarda da pek çok ihmaller göstermişti. Mesela Yeniçeri askerleri Halep'e vardıkları zaman bir takım problemlerle karşılaştılar ve askerler birbirleriyle kavga ettiler. Yani vazifesini ihmal etmesi sebebiyle ordu içerisinde bir takım karışıklıklar yaşanmıştı. Hatta bu kargaşa zamanlarında yaklaşık elli kişi vefat etti. Naima tarihinde Halep'te yaşanan bu kargaşa ayrıntılı bir şekilde rivayet ediliyor. Dördüncü Murat Han bazı kişileri Köse Mehmet'i avlamakla vazifelendirdi. Murat Han'ın vazifelendirdiği o ağalar en sonunda Anadolu'da Köse Mehmet'i yakalamayı başardılar. Köse Mehmet onlara yalvarıp yakarmaya başladı. Beni padişahın huzuruna götürün. Ben onu bu konuda ikna edebilirim. Çünkü vakti zamanında çok büyük hizmetlerde bulundum diyordu.
Hizmet diye bahsettiği şey darbeci komutanları öldürmek. Yani bunu ima ediyor. Ben darbecileri öldürerek padişahın büyük bir şekilde, rahat bir şekilde hareket etmesine vesile oldum. Köse Mehmet darbe yapmaya çalışan komutanları öldürdü. Bu doğrudur. Lakin bu faaliyetleri yürür, yürütürken pek çok mazlumun da kanını döktü. Yalvarıp yakararak dördüncü Murat Han'la görüşmeyi istedi. Amacı padişahı konuşarak ikna etmekten ibaret. Ee, en sonunda Köse Mehmet'i padişahın karşısına getirdiler. Ee, padişah Köse Mehmet'in öldürülmesini söyledi. Ee, bunun üzerine Köse Mehmet ağlayıp feryat edip bağırmaya başladı. Ben size bu kadar hizmette bulundum. Ee, bu kadar büyük işler yaptım. Yaptığım hizmetin karşılığı bu mu? Lakin dördüncü Murat Han kendisine yapılan hizmetlere hiç önem vermiyordu. Ümmete karşı yapılan kabahatleri e, öne sürüyordu. Yani evet, sen bana iyilik yaptın ama diğer Müslümanlara çok fazla zararın dokundu. Çok insanın kanını e, boş yere heba ettin. Pek çok mas pek çok mazlumun kanına girdin diyerek Köse Mehmet'in öldürülmesini söyledi. Ee, şu şekilde rivayet ediliyor. Bire melun, hem fitne denizini kaynatıp dalgalandırırsın, hem zeytinyağı gibi üzerine çıkıp suçlardan kurtulmak istersin. Siz kafirin başını kesin, söyletmeyin. Bu şekilde caydırıcı cezalar vermesi sebebiyle bir daha hiç kimse vazifesini suistimal edemedi.